Kafam bir dünya doktor. Ne yapacağım, ne edeceğim bilmiyorum.
Peki İpek Hanım, anlıyorum ben sizi. Şimdi bir test yapalım size. Burada ne görüyorsunuz İpek Hanım?
Orada bir dünya görüyorum sanki. Bir dünya var orada.
Peki ya burada?
Orada, şurada kahve çekirdeği var. Şurada tarçın, şurada ceviz. Birçok şey görüyorum, birçok karışım, çikolata. Evet.
Ya burada?
Orada, o çok ilginç. Onların hepsi bir arada, bir kutunun içinde orada. Şu an karar veremiyorum. Evet, bir kutunun içindeler.
Bir de buna bakalım.
Bu çok daha ilginç biliyor musunuz? Her tür insan var burada. Gözlüklüsü, sarışını, kızılı. Sanki bizim her insanımızı görüyormuş gibiyim orada.
Yani aslında bunu mu görüyorsunuz?
Bundan bir dilim var mı sizce?
Bir dünya ver bana, gün batınca kararmayan bir toprak ver bana, düşman eli uzanmayan.